Merhaba değerli öğrenciler. yedi gün yirmi dört saat Matematik kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde yedinci sınıflar denklem kurma problemlerini anlatacağız. Bununla ilgili karşımıza çıkabilecek her tarzdan soru çözeceğiz. Ee, özellikle yıllardan beri süre gelen soru kalıpları var. Onlar üzerine e, duracağız arkadaşlar. Sonunda da bir ödev sorumuz var. Onu çözüp cevabınızı yorum kısmına yazacaksınız. İlk problem. Şimdi arkadaşlar problemi istediğiniz kadar yani çözme yöntemlerini bilin. Problemi anlamadıktan sonra, denklemi kuramadıktan sonra bunun hiçbir önemi yoktur. Problemimiz şu. üç katının üç fazlası altı katının dokuz eksiğine eşit olan sayı kaçtır? Sayı biz biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Sayımız x olsun. Bunun üç katının üç x üç fazlası neye eşitmiş? altı katının dokuz eksiğine eşitmiş. Burada temel mantık bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Küçük olan bilinmeyene karşı tarafa şutluyorum. İşaret değiştiriyor. Eksi üç x oluyor. Eksi dokuzu da buraya alıyorum. Artı dokuz oluyor. üç artı dokuz eşittir altı x eksi üç x'e. altı x'ten üç x çıkarsa üç x kalır. üç, dokuz daha on iki olur. Her iki tarafı bilinmeyenin katsayısına bölüyoruz. üçler gider. X kaldı burada. on ikiyi üçe bölsek dört kalır. Sayımız dörtmüş. Problem. Evet, bu da bir soru kalıbı arkadaşlar. Biz iki bin ikide L G S sınavına girmiştik. Bizim zamanımızda da sınavda L G S'ydi. Aynı bu sorular vardı. Aradan yaklaşık yirmi yıl geçmiş. Hala var. Sorumuz şu. Bir sınıfta öğrenciler sıralara ikişer ikişer otururlarsa on öğrenci, üçer üçer otururlarsa bir öğrenci ayakta kalıyormuş. Buna göre sınıftaki sıra sayısını ve bu sınıftaki öğrenci sayısını bulalım. Sıra sayısını bilmediğimiz için sıra sayısı x olsun. Şimdi arkadaşlar bir sırada kaç kişi oturuyormuş? iki kişi. iki çarpı x öğrenci sayısını bulacağız buradan. on öğrenci ayakta kalıyor. Şimdi öğrenci ayakta kalsa da bu sınıfın mevcuduna aittir. Yine aynı öğrenciler üçer üçer oturmuş. üç x. Bir öğrenci ayakta kalmış. Her iki durumda da sınıf mevcudu birbirine eşit değil mi? Eşit. Denklemimizi kurduk. Küçük olan bilinmeyene karşıya yolluyoruz. Eksi iki x artı biri de buraya çekiyoruz. Eksi bir. on eksi bir eşittir üç x eksi iki x'e dokuz eşittir x. Sıra sayımızı bulduk.
Sıra sayısı dokuzmuş. Öğrenci sayısına gelelim. Öğrenci sayısı burada mevcudu ne almıştık? iki x artı on. X yerine kaç yazmalıyım? dokuz yazmalıyım. iki çarpı dokuz artı ondan on sekiz artı on mevcut eşittir burada. yirmi sekiz çıkacaktır arkadaşlar. Problem. İki sayının toplamı doksan dokuzdur. İkinci sayı birinci sayının iki katından üç fazla ise büyük sayı kaçtır? Denklemimizi kuralım. Küçük sayı ve büyük sayı. Küçük sayıya x diyelim arkadaşlar. Büyük sayı yani ikinci sayı birincinin iki katından üç fazlaymış. Yine sorunun başında ikisinin toplamının doksan dokuz olduğunu vermiş. Toplayalım cebirsel olarak. X artı iki x artı üç ne eşittir? doksan dokuz eşittir. X iki x daha üç x. üç x artı üç eşittir doksan dokuz. üçü karşıya yollayalım. Eksi üç. üç x eşittir doksan dokuz eksi üç. üç x eşittir doksan altı. bir x lazım bize. Her iki tarafı x'in katsayısına bölüyorum. üçler sadeleşir. X kalır. doksan altıyı üçe bölsek otuz iki bulunur. Bizden büyük sayı istemiş dikkat ederseniz. Büyük sayı iki x artı üçtür. X yerine kaç yazmalıyım? otuz iki yazmalıyım. Eşittir iki çarpı otuz iki artı üçten altmış dört artı üç o da eşittir altmış yedi çıkar. Bulduğumuz büyük sayıdır arkadaşlar. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Bir grupta erkeklerin üç katı kadar kadın varmış. Bu gruba üç evli çift daha katılınca gruptaki kadınların sayısı erkeklerin iki katı olmuştur. Buna göre başlangıçta grupta kaç kişi vardır? Şimdi arkadaşlar grupta erkekler var. Bir de kadınlar var. X tane erkek ilk durumda. üç katı kadar kadın var. üç x. Sonra diyor ki üç evli çift gelmiş. Gelsin. üç evli çifte üç erkek var. üç tane de kadın var. Son durumda erkek sayısı ne olur? X artı üç olur. Kadın sayısı o da üç x artı üç olur. Son durumda diyor ki kadınların sayısı erkeklerin sayısının iki katı olmuştur. Bakın erkeklerin iki katı kadın sayısına eşit olmuş. Denklemimiz bu. Bundan sonra dağıtalım.
iki x artı altı eşittir üç x artı üçe. Küçük bilinmeyeni yolluyoruz buraya. Eksi iki x artı üçün de kısmeti kalkıyor. Bu da karşıya şutlanıyor. Eksi üç. altı eksi üç eşittir üç x eksi iki x'e. X kalır burada. üç kalır. X eşittir üç. Bulduğumuz üç ne? İlk durumdaki erkek sayısı. Kadın sayısı kaç? Onun üç katı dokuz. Başlangıçta grupta kaç kişi var? Yani erkek artı kadın sayısı. üç tane erkek var. dokuz tane kadın var. Toplamda on iki kişi vardır diyoruz arkadaşlar. Evet, bir de yaş problemi çözelim. Ayşe'nin yaşı Fatma'nın yaşının iki katından sekiz fazladır. beş yıl sonra ikisinin yaşları toplamı elli dört olduğuna göre Ayşe kaç yaşındadır? Arkadaşlar hemen isimleri yazalım. Ayşe var, bir de Fatma var. Ayşe'nin yaşı Fatma'nın yaşının iki katından sekiz fazladır. Bu durumda yaşı küçük olanı x diyelim. Fatma da bunun şey Ayşe de bunun iki katından sekiz fazlaymış. Sonra diyor ki beş yıl sonra ikisinin yaşları toplamı. beş yıl sonra Ayşe'nin yaşı ne olur? iki x artı sekiz artı beş. Şimdi beş yıl sonra Ayşe beş yaş büyüdüğüne göre Fatma'nın da beş yaş büyümesi lazım. Fatma sekiz yaş büyüyecek hali yok ya da üç yaş büyüyecek hali yok. Bu da x artı beş olacak. Son durumda iki x artı on üç olur Ayşe'nin yaşı. Fatma'nın yaşı da x artı beş. beş yıl sonraki yaşları toplamı elli dörtmüş. Yani iki x artı on üç artı x artı beş eşitmiş elli dörde. Düzenleyelim. iki x x daha üç x artı on üç beş daha on sekiz eşitmiş elli dörde. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. Artı on sekizi karşıya yollayalım. Eksi on sekiz oldu. üç x eşittir elli dört eksi on sekizden üç x eşittir otuz altı çıkar. Bize bir x lazım. Her iki tarafı x'in katsayısına bölüyorum. X eşittir on iki olur. Bizden kimin yaşını istemiş? Ayşe'nin yaşını istemiş. Biz kimin yaşını bulduk? Fatma'nın yaşını bulduk. X eşittir on iki. Burada x gördüğümüz yere ne yazmalıyız? on iki. Ayşe'nin yaşını buraya taşıyorum. iki x artı sekiz. iki çarpı on iki artı sekiz. yirmi dört artı sekizden otuz iki çıkar. Bakalım Ayşe'nin şimdiki yaşını zaten soruyor. Cevap otuz ikidir arkadaşlar.
Yine kalıp sorulardan biri. Ardışık sayı sorusu. Ardışık üç doğal sayının toplamı yüz yirmi üçmüş. Buna göre bu sayıların en büyüğü ile en küçüğünün toplamını bulunuz. Arkadaşlar yazalım. En küçük sayı, ortanca sayı, bir de en büyük sayı. En küçüğüne x diyelim. Ardışık olduğu için ortanca küçükten en küçüğünden bir fazla, en büyüğünden bir eksiktir. En büyük ne olur? X artı iki olur. Toplayalım. Toplamlarını vermiş çünkü bize. Bize verilen Türkçe cümleyi matematik cümlesine dönüştürüyoruz. X artı x artı bir artı x artı iki eşittir kaça? yüz yirmi üçe. X, x, x ne oldu? üç x. üç x artı üç eşittir yüz yirmi üç. Bunu karşıya yollayalım. İşaret değiştirir. Eksi üç oldu. üç x eşittir yüz yirmi üç eksi üçten üç x eşittir yüz yirmi. Her iki tarafı bilinmeyenin katsayısına bölüyoruz. X kaldı. Burası da kırk. Bulduğumuz kırk ne? En küçük sayı. Burası kırk. Ortanca sayı ne olur? Bir fazlası kırk bir. En büyüğü de iki fazlası kırk iki olur. Sorumuza dönelim. En büyüğü ile en küçüğünün toplamı. En büyük kırk iki, en küçüğü kırk. Toplarsak ne olur? seksen iki çıkar arkadaşlar. Güzel sorumuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir soru. Ekranı durdurun, soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra cevap anahtarıyla ya da benim çözümümle karşılaştırın. İnşallah doğru çözeceksinizdir. Evet. Başlangıçta Elif'in kumbarasında yüz T L, Ebrar'ın kumbarasında ise yirmi iki T L vardır. Elif kumbarasından her gün düzenli olarak beş T L alıyor. Ebrar ise kumbarasına sekiz T L atıyormuş. Buna göre Elif ile Ebrar'ın kumbarasındaki para kaç gün sonunda eşit olur? Bakınız çok ilginç. Elif kumbarasından para çıkarıyor. Diğer ise Ebrar ise kumbarasına para atıyor arkadaşlar. Tabi biz kumbaraya para atanlardan olalım. Kimler var burada? Elif var, bir de Ebrar var. İlk durumda Elif'in kumbarasında kaç T L varmış? yüz T L. Ebrar'ınkinde bakalım nerede Ebrar? yirmi iki T L varmış. Şimdi soruda diyor ki Elif her gün düzenli olarak beş T L kumbaradan çıkarıyormuş. Ebrar ise kumbarasına sekiz T L atıyormuş. Diyor ki kaç gün sonra paralar eşit olur? X gün sonra eşit olsun arkadaşlar. Günü bilmediğimiz için X gün sonra paraları eşitlensin.
Şimdi bir günde beş T L alıyorsa x günde kaç T L alır? beş x T L alır. İlk durumda yüz vardı. beş x T L çıkacak bunun kumbarasından. Ebrar da her gün ne kadar para atıyormuş kumbarasına? sekiz T L. Peki x gün sonra kaç T L artmış olur? sekiz x artmış olur kumbarasına. Peki daha önce ne kadar vardı kumbarasında? yirmi iki T L. Eşitleneceği günü soruyordu hatırlarsanız. Şimdi burada bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa gitsin. <coughs> Eksi beş küçük olanı büyük olanı ayağına yolluyoruz. Artı beş olur. Yani beş x olur. yirmi iki de burada işi biter. Buraya gelir. Eksi yirmi iki olur. yüz eksi yirmi iki eşittir sekiz x artı beş x'e. yüzden yirmi iki çıktı. yetmiş sekiz eşittir on üç x. Bize bir x lazım. Her iki tarafı kaça bölüyoruz? on üçe bölüyoruz arkadaşlar. on üçler sadeleşti. X kaç çıkar? altı gün çıkar. Yani altı gün sonra Elif ile Ebrar'ın paraları eşitlenecek. Bakınız altı günde Elif ne kadar para harcar? Yani çıkarır. beş kere altı <clears throat> otuz, yetmiş T L kalır. Diğeri de günlük sekiz T L atıyordu. altı kere sekiz kırk sekiz, kırk sekiz, yirmi iki daha yetmiş çıkar. Bu arada sorumuzun da sağlamasını yapmış olduk. Evet, sıra müthiş soruda. Aylin üç yüz elli sayfalık bir romanı her gün bir önceki gün okuduğundan yirmi sayfa fazla okuyormuş. Okuyarak beş günde bitiriyormuş arkadaşlar. Buna göre Aylin ilk gün kaç sayfa kitap okumuştur? Birinci gün diyelim. İkinci gün. Üçüncü gün. Beşinci gün. Yazı yazmayı sevmediğinizi biliyorum ama yazı yazmak işi garantiye almaktır arkadaşlar. İlk gün ne kadar okuduğunu bilmediğim için x diyorum. Soruda da diyor ki bir önceki günden yirmi sayfa fazla okuyormuş. Yani ikinci gün x artı yirmi olur. Üçüncü gün x artı kırk. Dördüncü gün x artı altmış. Beşinci gün ise x artı seksen olur. Toplam kaç sayfaydı bu kitap? üç yüz elli sayfaydı. Toplayalım. X artı x artı yirmi artı x artı kırk artı x artı altmış artı x artı seksen. Ne eşit olmalı? üç yüz elliye eşit olmalı. Benzer terimleri topluyoruz. Cebirsel ifadelerden hatırlayınız. üç x, dört x, beş x.
beş x artı yirmi kırk daha altmış, altmış daha yüz yirmi, seksen daha iki yüz. Eşitmiş üç yüz elliye. Burada artı iki yüzü karşıya yollayalım. Ayak bağı olmasın bize fazla. Yolladık. Eksi iki yüz oldu. beş x eşittir üç yüz elli eksi iki yüz. beş x eşittir yüz elli. Bana bir x lazım. Her iki tarafı x'in katsayısına, bilinmeyenin ya da değişkenin katsayısına böleriz. X eşittir kaç çıkar? otuz çıkar. Benden de ne istiyordu? İlk gün kaç sayfa kitap okumuş? İlk gün kaç sayfaydı? X'ti. X'i kaç bulduk? otuz bulduk. Cevabımız otuzdur arkadaşlar. Dehşet sorumuz arkadaşlar. dört kişilik bir aileyi çözümleyeceğiz dedektif gibi yaşlarını. Evet. dört kişilik bir ailede babanın yaşı Ahmet'in yaşının üç katının altı fazlasıdır. Annenin yaşı babanın yaşından iki eksiktir. Büşra Ahmet'ten üç yaş büyük olup dördünün yaşları toplamı doksan üçtür. Gel de bu işin içinden çık. Demiyoruz arkadaşlar. Matematikte çözüm her zaman vardır. Ne yapmalıyız? Size tavsiyem isimleri tek tek yazın. Demin çözdüğümüz soru gibi birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün vardı ya. Bunda da isimleri yazalım. Kimler var burada? Ahmet var. Büşra var. Anne var, bir de baba var. Biz Ahmet'ten yola çıkalım. Ahmet'in yaşı X olsun. Babanın yaşı neydi? Ahmet'in yaşının üç katının altı fazlasıdır. üç x artı altı. Annenin yaşı babanın yaşından iki eksiktir. Annenin yaşını bulalım. üç x artı babanın yaşından iki eksik diyor ya. Babanın yaşından iki çıkaracağız. Sonra Büşra Ahmet'ten üç yaş büyükmüş. Ahmet kaç yaşında? X yaşında. üç yaş büyükse x artı üç. Bakınız hepsinin yaşı çıktı ortaya. Sonra üçünün yaşları toplamı doksan üç. Toplayacağız üçünün yaşını. Tabi burada Ahmet x yaşında, Büşra x artı üç yaşında, anne üç x artı dört yaşında, baba ise üç x artı altı yaşında. Hepsinin toplamı kaça eşit olmalı? doksan üç eşit olmalı. Benzer terimleri kendi arasında topluyorum. X, x daha iki x, üç x daha beş x, üç x daha sekiz x. üç, dört daha yedi, altı daha on üç eşitmiş kaça? doksan üçe. Artı on üçü karşıya yolluyorum. Eksi on üç, sekiz x eşittir seksen. Her, her iki taraf bilinmeyenin katsayısına bölünür. X eşittir on. X kimdi? Ahmet. Ahmet on yaşında. Peki bizden Ahmet'i mi soruyor? Hayır, Büşra'yı soruyor. Büşra kaç yaşındaydı?
X artı üç yaşındadır. X yerine kaç yazmalıyım? on. on artı üçten cevap on üç çıkacaktır arkadaşlar. Eğer biz denklem kuramamış olsaydık bu sorunun içinden çıkamazdık. Tek tek isim yazdık. Daha sonra çorap söküğü gibi geldi. Ve geldik dersin sonuna. Şimdiye kadar ben konuştum. Bundan sonra siz konuşacaksınız cevaplarınızla. Ödev sorusu. Ödev sorusunu çözeceksiniz. Cevabınızı yorum kısmına yazacaksınız arkadaşlar. Cevabınızı yazdığınız zaman konuyla derste ne kadar ilgili olduğunuzu göstereceksiniz. Soruyu bir de ben okuyayım. Bütünler iki açıdan büyük açının ölçüsü küçük açının ölçüsünün yedi katından on iki eksiktir. Buna göre küçük açı kaç derecedir? Cevabı yorumlara yazalım. Hoşça kalın, matematikle kalın, sağlıcakla kalın.